Değerli kardeşler, Göksel Nağmeler programına hoş geldiniz. Bugün mezmurlara devam edeceğiz. seksen dördüncü mezmura bakacağız. Şimdi Rabbin sözünde bir söz var. Beytel sürekli karşımıza çıkar. Bazıları kiliselerine isim de takarlar. Beytel Kilisesi mesela. Neden? Çünkü Beytel ne demek? Tanrı'nın evi demektir. Güzel bir söz. Yakup bir gün abisinden kaçarken, Padam Aram ülkesine giderken bir yerlerde uyuyakaldı ve Rab ona göründü. Öyle bir şaşırdı ki Yakup dedi ki burası Rab'in evi olmalı. Hani burası Tanrı'nın konutu. E, O şekilde Beytel ismi kaldı orada. Beytel, Tanrı'nın evi. Tanrı'nın evi nerede? <laughs> E, Aslında daha sonra Yahudiler bir tapınak yaptılar. Ve oraya Tanrı'nın evi diye e, baktılar. Bu şekilde orayı andılar. Fakat yıllar sonrasında İstefanos diyor ki Tanrı bir eve sığar mı? E, Tanrı evrene bile sığmaz. O kadar büyük, o kadar görkemli. Ama yine de Tanrı'nın ismini anan e, bir ev vardı e, eski antlaşmada. Bu da tapınak. Ve bu mezmur, seksen dördüncü mezmur, şu tapınağa duyulan hasret e, dile getiriyor. Aynı zamanda mesela yeni bir yazar var burada. Dikkat ederseniz şimdiye kadar çoğu mezmurları Davut yazdı dedik. Ama Asaf diye biri de vardı. Ve şimdi de Korah oğulları da karşımıza çıkıyor. Onlar da birkaç tane mezmur yazdılar. Bu mezmur muhtemelen Davut'tan belki yüzlerce sene sonra yazılmıştır. Ki mezmur kitabı bir yazarın, bir kimsenin eseri değil, birçok ilahinin, birçok şiirin koleksiyonudur. Yani bir ilahi kitabı gibi düşünün. yüz elli tane ilahi söz konusu bunda. Bizim de Türkçe dilinde bir ilahi kitabımız var. altı yüzden fazla ilahi var. Orada olmayan daha yüzlerce ilahi vardır. Bunlar işte çok eskiden beri Yahudilerin seslendirdiği, kullandığı ilahilerdir. seksen dördüncü ilahi yine Rabbin evine, huzuruna duyulan hasreti dile getiriyor. Çok güzel bir, bir ayet, bir, bir mezmur. Bakın ne diyor? Ey her şeye egemen Rab, ne kadar severim konutunu. Canım senin avlularını özlüyor, içim çekiyor. Yüreğim, bütün varlığım sana yaşayan Tanrı'ya sevinçle haykırıyor. Kuşlar bile bir yuva, kırlangıç yavrularını koyacak bir yer buldu. Senin sunaklarının yanında. Ey her şeye egemen Rab, kralım ve Tanrım, ne mutlu senin evinde oturanlara, seni sürekli överler.
Şimdi Korahoğullarının kim olduklarını bilmiyoruz ama belki de tapınakta görev yapanlar olabilir. Belki de ziyaret edenlerden biriydi. E, bilirsiniz Yahudiler yılda üç kere Tanrı'nın e, işte konutunun bulunduğu Yeruşalim'e gelmeleri gerekiyordu. Ve bir bayram şenliğinde hep birlikte Rabbin huzuruna çıkıyorlardı. İşte şu kişiler ne diyor? Ne mutlu sürekli orada hizmet edenlere. Bilemeyiz, belki bunlar dışarıdan gelip de orada tapınma düzenini izleyen, kahinleri gözlemleyen kişiler olabilir. Ve onlara özlem diyorlar. Ne mutlu onlara ki sürekli Rabbin tapınağında hizmet ediyorlar. Bilirsiniz o dönemde herkes Tanrı'nın huzuruna yaklaşamazdı. Sadece kahinler ve tapınak görevlileri oraya girebiliyorlardı Levi soyundan. Ve onlar da Rabbin huzurunun ta içine kadar bile giremiyorlardı. Yani belirli bir takım kural var. Tanrı'nın kutsallığını orada koruyan bir düzen vardı. Ama nedir? O büyük e, tapınağın, o görkemli binanın hemen önünde büyük bir sunak vardı. E, bu da işte tunçla kaplı, böyle parıldayan güzel bir şey ve halk orada sunularını getirirdi. İşte kuzularını vesaire, bazıları da kuşları ya da her ne sunacaklarsa Rabbe, bunu kahinlerin ellerine teslim ederlerdi. Kahinler de bunu sunağın önüne götürüp orada yakarlardı ya da dökerlerdi. Her nasıl bir e, sunuysa artık. E, bu şekilde e, bu sunu, sunakta bütün bunlar yapılıyordu. Ama ilginçtir, e, kişi gelmiştir buraya tapınağa, belki sunusunu verdi, kurbanını verdi kahine ve uzaktan izliyor. E, ve bir şeyler fark ediyor. Diyor ki yani ne mutlu burada gün be gün senin huzurunda durup hizmet edenlere. Ama bir tane kuş, bir kırgan, kırlangıç onun gözüne e, e, çarpıyor. Ve ne diyor? Orada sanki bir kuş görüyor ve o sunağın altına girmiş, yuvasını yapmış ve diyor ki bak ben keşke bu kırlangıç gibi olabilsem. Tanrı'nın evinin bir köşesinde böyle bir yuvamı yapabilsem, sürekli burada bulunabilsem, bu kutsallığın içerisinde ben kendime bir ev yapabilseydim ne güzel olurdu. Diyor ki kırlangıç yavrularını koyacak bir yer buldu. Senin sunaklarının yanında. Ve ne diyor? Keşke ben orada olabilsem. Keşke orada olabilsem. Keşke ben e, sürekli Rab senin böyle yanında bir köşende, bir kıyında olabilsem. Sürekli böyle sana yakın olmak istiyorum. Yani yıldan yıla, işte yılda üç kere bayramlar içinde değil yani. Ben sürekli olarak senin huzurunda yaşamak isterdim. Burada görev yapanlara, hizmet edenlere imreniyorum diyor. İmreniyorum. Ne kadar diyor severim konutunu. Canım senin avlularını özlüyor. İçim çekiyor. Yüreğim, bütün varlığım sana yaşayan Tanrı'ya sevinçle haykırıyor. Yani hep özlem içindeyim. Tabii ki Yılda üç kere gelenler için Yeruşalim'e gelip de orada birkaç gün geçirmek, o bayram şenliğine katılmak çok büyük bir olaydı. Çok büyük bir olaydı. Yani tahmin edebiliyorsunuz, üç dört ay hasret çektikten sonra büyük bir coşkuyla Yeruşalim'e yol alırlardı ve gelirlerdi, orada toplanırlardı. E, tabii ki ama burada kendi kendimize de şunu sormamız lazım. Yani evet, günümüzde bir tapınak yok, e, bu görkemli bina yok olduysa da bizler artık Tanrı'nın tapınağıyız. Ve bizler bir bütün olarak, bir kilise toplu olarak bir araya geldiğimizde, hangi binada toplanırsak toplanalım ya da bir evde de toplansak da fark eden bir şey yok. Biz bir tapınak oluşturuyoruz. Biz topluluk olarak, cemaat olarak bir araya geldiğimizde bir tapınak oluşturuyoruz. Ama şunu kendimize sormamızı isterim. Biz bu tapınağa gelmeye, kardeşlerimizle bir araya gelmeye, Tanrı'ya tapınmayı bu şekilde özlem duyuyor muyuz? Evet, özlüyor muyuz? Canımız çekiyor mu? Aynen söylediği gibi canım senin avlularını özlüyor, içim çekiyor, yüreğim bütün varlığım sana yaşayan Tanrı'ya sevinçle haykırıyor. Yani Tanrı'nın huzuruna girmeyi bu şekilde özlüyor muyuz? Hasret çekiyor muyuz? Ne yazık ki e, görebiliyorum birçok kişi pazar günü oldu mu ya işte yorgunum, işim var, işte başka işler çıktı, gelemem, işte yok hastalık. Artık günümüze yeni yeni bahaneler de türemeye başladı. İşte oğlum temaslıdır. Yani artık her ne diyorsak gelmemek için bahane üretiyoruz belli. Hani Rabbin avlularını, Rabbin huzurunu, bu kardeşlerimizle birlikte olmayı neden özlemiyoruz? Korkarım ki aslında dünya bizi böyle çekmişti ki, öyle bir bağladı ki artık Tanrı'ya yer kalmayacak şeklinde bir hayat sürüyoruz. Ve bu çok üzücü bir durum. E çünkü aslında yani mesela benim hayatımda ben bir pazar günü kaçırsam, bazen seyahat ediyorum ve pazar gününe denk gelirse ki denk getirmemeye çalışıyorum. O gün böyle bir kiliseye gelmemek var ya, bana işkence gibi geliyor. Hani yoldaysam da yine otururum bir yerlerde, küçük bir ibadet yapmaya çalışırım. Çünkü çocukluğumdan beri olsa gerek, yani bir pazar günü kaçırmak bizim için çok büyük bir e, olaydı yani. Rabbin huzuruna gelmemek, kardeşlerle bir araya toplanmamak yani bizim için neredeyse büyük bir günah sayılırdı. Yani orada olmamız gerekiyor. Kardeşlerle birlikte olmak çok önemli. Orada Rabbin huzurunda toplanmak çok önemli. Bu bizi ruhsal olarak şarj ediyor. Oraya katılmadığım zaman, birlikte bir araya gelmediğimiz zamanlarda gerçekten kendimi boş hissediyordum. Ee, ama korkarım ki birçok kişi için böyle değildir. Rabbin evine böyle bir özlem e, yoktur birçok insanda. Bakın devam ediyor mezmurcu beşinci ayet diyor ki ne mutlu gücünü senden alan insana.
Güzel bir söz. Ne mutlu gücünü senden alan insana. Yani gücümüzü biz nereden alıyoruz? Bazılarımız aslında gücümüzü belki iş yerimizden alıyoruz. Ya da işte eğitimimizden alıyoruz. Ya da işte belirli bir konumumuzdan alıyoruz. Yani o gücü bir yerde bulmaya çalışıyoruz. Ama ne diyor? Ne mutlu gücünü Rab senden alan kişilere. Yani gerçekten şarj olmaya ihtiyacımız var dedik. Ama e, nereden şarj oluyoruz? Evet. Esas insan ancak Rab'den güç alabilir. Oradan insan şarj olabiliyor. Ruhsal olarak böyle bir dolup taşıyabiliyor. Öbür türlü dünya bizi boşaltır. Bir gün bakarsınız ki boşta geziyorsunuz. Eğer dolmak istiyorsanız gerçekten Rab'den doymaya ihtiyacımız var. Rab'den almaya ihtiyacımız var. Bunun için bir araya geliyoruz. Kilise topluluğunuz mükemmel olmayabilir. Aham şaham böyle görkemli bir binanız olmayabilir. Belki orada bulunan kardeşlerden de hoşlanmayabilirsiniz. Ama mesele o değil. Mesele Tanrı'nın halkıyla birlikte olup da Tanrı'ya yüzümüzü çevirmek. Rab sana ihtiyacımız var. Doymaya ihtiyacımız var. Sözünü dinlemeye ihtiyacımız var. Lütfen bize dokun, bizi yenile, bize gücünü göster. Ne mutlu gücünü senden alan insana. Aklı hep Siyon'u ziyaret etmekle, Bakka Vadisi'nden geçerken pınar başına çevirirler orayı. İlk yağmurlar orayı berekete boğar. Gittikçe güçlenir Siyon'da Tanrı'nın huzuruna çıkarlar. Yani Yahudiler seyahat ederlerdi her yıl. Mesela İsrail'in farklı bölgelerinden işte Baka Vadisi'nden geçerek, şu pınarın başından geçerek hani tanıdık yerlerden artık geçip Yeruşalim'e gidiyorlardı. İşte oraya gelene kadar ilahiler de şu ilahileri okuyorlardı. Büyük bir hasret duyuyorlardı Rabbin sözüne. Ve ne diyor? Oraya giderken bile gittikçe güçleniyoruz. Güçleniyoruz. Ya Rab, her şeye, her şeye egemen Rab, duamı dinle. Kulak ver ey Yakup'un Tanrısı. Ey Tanrı, kalkanımıza bak. Meshettiğin krala lütfet. Yani Yeruşalim'e gittikleri zaman tabii ki aynı zamanda e, kral da orada olurdu. Davut ya da başka her kim kral oluyorsa ve onu da bereketlemeye giderlerdi. Ona dua etmeye de giderlerdi. Rab onu bereketlesin, pekiştirsin, hükümeti gerçekten sağlamlaştırsın. Ve ne diyor? Rab meshettiğin kralı e, ona, ona lütfetsin diye dua ediyorlardı. Hani neden? Çünkü kralın lütfa ihtiyacı var. Hiçbir kral, hiçbir yönetim mükemmel değildir. O yüzden Rabbin sözü uyarınca yine de önderlerimize, yetkililere dua ediyoruz. Rab merhamet eylesin. Rab güç versin, hikmetiyle donatsın, lütuf etsin onlara. Çünkü ihtiyaçları var kesinlikle. Ama devam ediyor şu güzel ayetle. Diyor ki senin avlularında bir gün başka yerdeki bin günden iyidir. Yani hasreti burada çok güzel özetliyor. Yani ben senin huzurunda olmak o kadar çok istiyorum ki. Yani dışarıda gez, gezdiğim, geçirdiğim bin günden bile iyidir senin huzurunda geçirdiğim bir gün. Bir gün. Böyle hissediyor musunuz kardeşler? Rabbin huzurunu, kardeşlerle bir araya gelmeyi böyle özlüyor muyuz? Şu ilginç bir şey oluyor. Yani oluyor kilise toplantımızda arada bir kaçıran, gelemeyen kardeşler farklı farklı sebeplerden, haklı sebepler de olabilir. Ama ilginç bir şey oluyor. Ne zaman biri taşınırsa, başka bir şehire giderse, belki bir ay, iki ay kiliseye gidemeyince bir kere böyle geri döndüklerinde nasıl bir özlüyorlar? Nasıl bir özlüyorlar? Ya işte bu evimi, bu kilisemi öyle bir özledim ki diyorlar. Oysa ki zamanında onlar üşeniyorlardı kiliseye gelmeye. Fakat bir uzak kaldın mı acayip özlemeye başlıyorsun. Ailemiz de öyledir. Yani kilise zaten bizim ruhsal ailemiz. Normal ailemizden böyle ırak düştüğümüzde bir ay, iki ay, bir yıl uzak kaldığımızda ne oluyoruz? Acayip özlüyoruz. Ama her gün onlarla görüştüğümüzde neredeyse değerlerini bilmiyoruz. O bir gerçek. İşte ne diyor? Ben senin evini acayip özlüyorum. Ev halkınla beraber olmak istiyorum. Kötülerin çadırında yaşamaktansa Tanrımın evinin eşiğinde durmayı yeğlerim. Ne diyor? Kötülerle beraber bayram etmektense, işte partilere katılmaktansa ben senin o kutsal konutunun eşiğinde, hemen dışında da olsa durmayı, böyle bir yaslanmayı tercih ederim. Öyle bir özlüyorum ki oranın yanında, yakınında hep olmak istiyorum. Çünkü Rab Tanrı bir güneş, bir kalkandır. Lütuf ve yücelik sağlar. Dürüstçe yaşayanlardan hiçbir iyiliği esirgemez. Ey her şeye egemen Rab, ne mutlu sana güvenen insana. Ne diyor? Evet, dünyada biz bunu alamayız. Kesinlikle dünya bizi doyuramaz. Bize o güç, aradığımız o e, gücü veremez, o şarj veremez. Dünya ancak gücümüzü alır tüketir bizleri. Ama ne diyor? Rab sen güneş gibisin. Sende enerji, güç boldur, hiç eksilmez. Sürekli bizi doyurursun, bizi korursun, bize kalkan olursun, lütuf ve yücelik sağlarsın. Sana ihtiyacımız var. Evet, dürüstçe yaşayanlardan hiçbir iyiliğe esirgemez. Bu bir gerçek kardeşler. Rab gerçekten bunun için bize ruhsal bir aile verdi. Bizi ruhsal bir ailenin içine koydu, yerleştirdi. Mükemmel olduğu için değil, İhtiyacımız olduğundan ve onların da bizden bereket almaya ihtiyaçları olduğundan dolayı. Evet kardeşler, Rabbin evini, Beytel, sizin için neresiyse artık ihmal etmeyin. Rabbin evini özlemek için Rab'be yakarın, dua edin. Rab gerçekten ben senin huzurunu böyle özlemek istiyorum.
Uzak kalmak istemiyorum artık. Oraya gidip de kat, katkıda bulunmak istiyorum. Bereket kaynağı olmak istiyorum. Belki e, şikayetçi olmaktansa ona bir katkınız olsa daha iyi olacak sizin için. Ama bilin ki o özlemle giderseniz, o istekle giderseniz, evet, güç alacaksınız. Rab sizi doyuracaktır ve sizler başkalarına da bereket kaynağı olacaksınız.